Dur bir dakika ya. Ben neden sesli konuşmuyorum? Evet, bildiğiniz gibi dostlarım, yan kanalım geri döndü. Ve bu videoda yan kanalımda neler yapacağım hakkında konuşacağım. Yani neler düzenleyeceğim, bu yan kanalımda ne hedeflerim var, ne planlarım var, onların hakkında konuşacağız. O zaman videoyu geçmeden önce aşağıdan like bırakıp ve abone olursan beni çok mutlu etmiş olursun. O zaman ne duruyoruz? Videoya geçelim. Evet, bu kanalda neler yapacağım hakkında bahsedersek, ilk önce bu yan kanalımızda değişik farklı içerikler yapmayı planlıyorum. Bu eleştiri de olabilir, tepki de olabilir. Yani demek istediğim, Brawl Stars hakkında eleştiriler, tepkiler yapabilirim. Aynı başka Brawl Stars kanallarının yaptığı gibi. Zaten dostlarım, ilk amacım da buydu. Ve diğer odağım ise canlı yayınlar açıp sizlerle birlikte eğlenmek istiyorum. Bunu da uzun süredir planlıyordum. O sırada tabii ki ana kanalımı boş bırakmayacağım. Ana kanalımda da bazı değişiklikler olacak. Bunlardan birkaçı ise günde 2 tane video atıp YouTube'da daha çok aktif olmak istiyorum. Tabii bu videolar shorts olarak olacak. Ama video olarak da unutmayacağım. Demek istediğim, Brawl Stars kulübümüzde etkinlikler ve oyunlar düzenleyerek sizlerle birlikte videolar çekebiliriz. Bu arada kulüpte değilseniz kulübümüze katılarak sizinle birlikte birçok şey yapabiliriz. Ana kanalımda da yapacaklarım bunlardı. Ve dostlarım, şunun haberini de vereyim. Ana kanalıma yeni bir video yakında gelecek. Haberiniz olsun. Evet, artık kanalımız geri döndü dostlarım. Bu videoda böyle oldu. Neler yapacağımız hakkında konuştuk. Yan kanalımda neler yapacağım hakkında, ana kanalım boş bırakmayacağım hakkında konuştuk. Çok güzel bir video oldu bence dostlarım. Vay be, videonun sonuna geldik artık. Dostlarım, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Dostlarım, kanalımıza abone olup aşağıdan beğeni bırakıp ve bildirimleri açarak kanalımdan haberdar olabilirsiniz. Dostlarım, ana kanalıma da abone olarak destekte bulunabilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Sizleri çok seviyorum dostlar. Kendinize iyi bakın ve görüşmek üzere.